Ve ben de şahsım, ülkem adına kendilerini bu başarılarından dolayı tebrik ediyorum. Tabii bu arada özellikle Amerika'daki demokrasinin bu seçim kampanyası esnasındaki güzel bir yanını tabii vurgulamakta da fayda görüyorum. Bu da her iki önemli ismin bu mücadele esnasında sergilemiş oldukları performans gerçekten takdirin üstündedir. Bunun yanında birbirlerine karşı oldukları tavır, o da yine takdire şayandır. Özellikle de üç münazarada takındıkları tavrı bizler de takdir ediyoruz, tebrik ediyoruz. Tabi bu arada darısı da başımıza diyoruz. Seçim neticesinde yapılan açıklamalara baktığımızda tabii özellikle Obama'nın şu açıklaması çok çok önemliydi. Artık mavi kırmızı eyaletler yok, tek Amerika var açıklaması. O da bir geneli kucaklama, tüm Amerika'yı, tüm Amerikalıları kucaklama açısından önemli bir mesajdı. Ve bu mesajın yanında karşılıklı tebrikler ve tebrikleşmenin yanında Romney'nin bundan sonra tabii ki her şey Amerika için demesi, bütün gücümüzle Amerika için çalışacağız demesi, bu da önemliydi. Ben tabii anında gerek Sayın Obama'ya tebrik mesajımızı şu anda ulaştırmış durumdayız. Telgrafımızı Dışişleri Bakanlığı vasıtasıyla şu anda göndermiş vaziyetteyiz. Aynı şekilde yardımcısı Biden'a yine e, tebrik telgrafımızı göndermiş durumdayız. E, tabii bundan sonraki süreçte de yine bu ileri seviyeye taşıdığımız Türkiye-Amerikan ilişkilerini inşallah daha da ileri taşımanın gayreti içerisinde olacağız. Ve ben bu dönemi de özellikle Türkiye-Amerika ilişkilerinde adeta bir final dönemi olarak tanımlamak istiyorum. Şundan dolayı tanımak istiyorum, şey ifade etmek istiyorum. Tabii birbirimizi çok daha iyi tanıdığımız için bu süreç içerisinde Türkiye-Amerika ilişkilerinde her alanda çok daha isabetli, çok daha verimli adımlar atabileceğimize inanıyorum. İnşallah Türkiye dönüşünde de kendisiyle telefon irtibatımızı kurmak suretiyle daha geniş bir görüşmeyi de yapmayı arzu ediyorum. Bu görüşmemizi de yapacağız ve şu anda tabii kendilerinin çok ciddi bir seçim kampanyası yorgunluğu da vardır. Onların da bu kampanyasında destek verenleri de ayrıca tebrik ediyoruz. Tabii burada ortada bir gerçek var. O da şu. Ee, Sayın Obama'nın iki bin sekiz seçimlerinde aldığı oya baktığımız zaman yaklaşık yüzde elli üç oy almış. elli iki virgül dokuz. Ee, o zaman tabii rakibi de yüzde elli gibi bir oy almış vaziyette. E, delege sayılarına baktığımız zaman o zaman üç yüz altmış beş delege Obama çıkarmıştı. Şimdi ise bu sayı tabii şu an itibariyle konuşuyorum, üç yüz üç delegede. E, fakat e, Romney'e baktığımızda Romney yüzde kırk sekiz oranında bir oy almış. iki yüz altı delege sayısında. Ee, bundan önceki seçimde biliyorsunuz Cumhuriyetçilerin adayı McCain'di. O ise o zaman yüzde itibariyle yaklaşık kırk altı oranında bir oy almıştı. Ee, çıkardığı delege sayısı ise yüzde yüz yetmiş üç delegeydi. Yani oy oranlarında bazı farklılıklar göze çarpıyor. E, fakat oya baktığımızda oy miktarında Romney'de bir düşüş var. Ama orana baktığımızda oranda Romney'de bir yükseliş var. Demek ki herhalde kullanılan oylar itibariyle burada farklılıklar gözü çarpıyor. E, şu andaki tablo bu ama yüzde on ikilik henüz daha neticelenmemiş sandıklar var. Bu sandıkların neticesi de ortaya çıktıktan sonra tabii ki kesinleşecektir. Bizler Amerika'daki seçimlerin gerek Amerika gerekse dünyamız için hayırlara vesile olmasını, dünya barışına e, olumlu katkılarda bulunmasını özellikle arzuluyoruz. Bunu ifade ederek ben e, bu konudaki sözlerimi noktalayayım. Sizlerin e, soruları varsa böylece sohbetimizi yapmış olalım. Buyurun.
Efendim tabii seçimden sonra bütün dünyanın ama özellikle Türkiye'nin de bulunduğu bu coğrafyada herkesin üzerine kilitlendiği soru Suriye'de <clears throat> bundan sonra ne olacak? Obama'nın yeniden bir seçilmesi hem Türkiye'nin Suriye konusundaki beklentilerini hem de orada süren savaşı ne şekilde sonuçlandıracak? İnsani yardımla ilgili İbrahim beklenen gelişmeler bekliyoruz. Bir de bu konudaki görüşleriniz.
Doğrusu şu anda yani hafızaların Amerikan seçimlerine kilitlenmediğini söylemek yanlış olur. Kilitlenmiştir. Amerika seçimleri bittikten sonra bölgede e, olumlu birçok şeylerin olabileceği noktasında beklentiler var. Bu beklenti bizde yok mu? Bizde de var. Biz tabii şu ana kadar Amerikan seçimlerini ve Amerika'daki kampanyanın yoruculuğunu, engelleyiciliğini de düşünerek bizler de Amerika'ya çok fazla yüklenmedik dersem doğrudur, yeridir. Ama şimdi Amerika'nın bölgede özellikle bir NATO üyesi olarak, NATO'nun önemli bir üyesi olarak, çünkü bizimle ilgili bu bölgede gelişebilecek her konu NATO'yu da yakından ilgilendirmektedir. NATO'yu da yakından ilgilendirdiğine göre burada tabii Amerika'nın bu işi çok daha farklı bir şekilde ele almasının gereğine inanıyorum. Bunları bundan sonra en üst düzeyde görüşme şansımız olacak. Bunu tabii telefonlarla yapıyorduk ama şimdi belki telefonun ötesine de bunu geçirme durumunda olacağız. Ama en önemlisi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde atılması gereken adımlardır ki Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde de özellikle daimi üyelerin arasındaki sıkıntı tabii ki genele de yansıyor. Burada Rusya ve Çin'in şu ana kadar takındıkları tavrın değişmesi noktasında farklı adımların atılması gereğine inanıyorum. Bu konuda tabii gerek Amerika, gerek Fransa, gerek İngiltere, Almanya çok daha farklı adımlar atacaklardır diye düşünüyorum. Bunları kendileriyle de görüştük, görüşüyoruz. E, tabii bizim de zaten telefon diplomasimiz devam ediyor. E, önümüzdeki ay bildiğiniz gibi Sayın Putin'in Türkiye ziyareti var. E, Türkiye'de de bunu yine kendileriyle çok geniş detay görüşeceğiz. Aynı şekilde Çin'le bu konudaki görüşmelerimiz devam ediyor. Bunu bu şekilde tabii ele alıp e, Suriye'deki sorunu ki son e, günlerde, haftalarda biliyorsunuz iş çokça ciddi boyutlara ulaştı. Ve bizde de şu anda sığınmacı sayısı yüz on bir bini bulmuş durumda.
E, tabii burada biz elimizden gelen lojistik desteği sonuna kadar sağladık, sağlıyoruz, sağlayacağız. Çünkü ölümden kaçan insanları biz tekrar ölüme gönderemeyiz. Onlara sahip çıkmak durumundayız. Yani Myanmar'daki, Arakan'daki Müslümanların yaşadıklarını biz Suriye'deki Müslümanlara yaşatamayız. Onlar icabında nehirden Bangladeş'e geçerken onları tekrar geri gönderme gibi bazı e, duyumlarımız var. Bunlar bizi üzmektedir. Ve bu konuda da bizler farklı bir hassasiyet içerisinde o insanlara kapımızı açıyoruz ve gönlümüzü açmak suretiyle de onların burada bir kardeş ülkede barınmasına da fırsat verelim diyoruz.
Buna bağlı olarak e, Türkiye'nin NATO'dan Patriot talebi olacağına ilişkin bazı haberler, Türkiye'nin NATO'dan Suriye sınırına yerleştirilmek üzere Patriot talebi olacağına ilişkin haberler çıktı.
Nasıl?
Bir dışişleri yetkisine, yetkilisine dayandırılarak. Böyle bir talep olacak mı önümüzdeki?
Benim burada tabii sizden bir e, ricam olur. Acaba bu dışişleri yetkilisi kim? Ben dışişleri yetkilisinden değil de Reuters'tan böyle bir haberin çıktığını az önce öğrendim. Çünkü dışişleri yetkilisi dendiği zaman ben bu dışişleri yetkilisini bilmem lazım. Bir de dışişleri yetkilisinin böyle bir açıklama yapma yetkisi yok arkadaşlar. Çünkü bu füzeyi alma noktasındaki karar verici makam biziz. Benim bundan haberimin olması lazım. Benim böyle bir şeyden haberim yok. Böyle bir alımı yapacaksak bunun için Savunma Sanayi İcra Konseyi var. Bu İcra Konseyi'nin başkanı benim. Ve orada iki üyemiz var. Biri Savunma Bakanı'dır, Genelkurmay Başkanımdır. Biz üçlü olarak bundan haberimizin olması lazım. Böyle bir şeyden haberimiz yok. Ama maalesef herhalde sağır duymaz uydurur cinsinden Reuters böyle bir haber yapıyor. Ama biz şunu biliyoruz. NATO Genel Sekreterinin, yani Türkiye'nin böyle bir talebi olursa biz bu talebe olumlu bakarız şeklinde bir yaklaşımı var. Ama bizim şu ana kadar böyle bir talebimiz de olmamıştır. Ee, şunu da açık söyleyeyim. Yani biz şu anda para ödemek suretiyle Patriot alma durumunda, düşüncesinde değiliz.
E, sizin de söylediğiniz gibi Amerika seçimleri Suriye konusunu bir hayli e, gündemde e, ve bazı adımlar atılması gerekiyor. Şimdi yeni dönemde e, sizin hem Sayın Obama Son dönemde sorunla ilgili böyle yeni bir inisiyatif alma, bu inisiyatifleri atılma girişiminiz, niyetiniz var mı? Yani süreyi hızlandırmak ve e, zaman kaybı önlemek için.
Yani şüphesiz burada geçen her zamanın oradaki insanların ölüme terk edilmesinde maalesef bir zemin hazırladığına inanıyoruz. Tabii ki şu anda Sayın Başkan'la bu süreci hızlandırmak ve özellikle daimi üyeler nezdindeki süreci çok daha hareketlendirme gayretimiz olacaktır. Onun için ben yarın tabii bir tebrik görüşmesi yapacağız ama ülkeye dönüşümüzde de inşallah hemen süratle tekrar Sayın Başkan'la bu konuları bir görüşmeyi arzu ediyoruz. Bu telefon diplomasisiyle olabilir, bir araya gelmek suretiyle olabilir. Çok çok önemsediğimiz bir konu. Bunu kendi başına terk edemeyiz. Çünkü bunun bize birinci derecede olumsuz tesiri var. dokuz yüz on kilo, dokuz yüz on kilometre sınırı olan bir ülkeyiz. Dolayısıyla etkilenme bu noktada çok çok fazla. Ee, sorumluluğumuzu biliyoruz ve bunun idrakiyle de bu tür görüşmeleri yapacağız.
Efendim, Bordo Berelilerin sınırın beş kilometre gerisine girip nokta operasyonu yaptıkları, geri geldikleri yönünde haberler var, Türkiye'den geliyor. Bu doğru mudur? Yeni bir strateji mi var, yeni bir adım var?
Değerli arkadaşlar, ben e, tabii zaman zaman özellikle hava harekatının olduğunu biliyorum. Ve bu arada da bu hava harekatlarının daha yapıldığını biliyorum. Ama Bordo Bereliler noktasındaki bir harekat noktasında şu anda böyle bir giriş çıkışın olduğu konusunda henüz haberim yok. Evet, herhalde başka.
Ha, son bir şey e, sorabilirsek, e, bu çözüm ya da bundan sonra Suriye konusunda Amerika ile de veya Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ile de birlikte oluşturulacak çözüm Esadlı bir çözüm mü olacak yoksa Esadsız bir Suriye?
Yani bizim şu andaki yaklaşımımız Cenevre görüşmelerinden sonra da bir defa burada Esadlı bir çözüm olmaz. Çünkü Esadlı bir çözümü artık muhalefet bir defa kökünden, temelden zaten reddediyor. Böyle bir şey söz konusu olmaz. Çünkü bu kadar insanın öldürüldüğü, bu kadar insanın yurt dışı göçe zorlandığı, iki buçuk milyon insanın kendi ülkesinde evlerini terk ettiği, buna vesile olan bir insanın kendi ülkesinde hala kalkıp da liderliğe oylamasını herhalde kimse kabullenmez. Ee, yani buna e, Ne ad takarsanız takın, böyle bir bakışın olmasını doğrusu ne bileyim demokratik parlamenter sisteme inanmış insanlar olarak bizim de kabul etmemiz mümkün değildir. Çünkü burada bir vahşet var, bir cinayet var ve bu vahşet, bu cinayet acımasız bir şekilde bayram demeden, işte buyurun bayramda güya silahlar susacaktı. Ateşkes yapılacaktı. Ne oldu? Ne ateşkes oldu, ne silahlar sustu. Bayramda da, cuma namazlarında da camiler bombalandı. Ya cuma namazı ya. Zerre kadar sende bu noktada en ufak bir insani ve İslami hassasiyet yok. İçeride herkes cuma namazında, sen oraya geliyorsun, bombalıyorsun. Ondan sonra da utanmadan, sıkılmadan e ben de Müslümanım diyorsun. Ya böyle bir yapı olacak iş değil. Cuma'da da olsa fark etmez, Cuma dışında da olsa fark etmez, bayramda da bayram dışı hiçbir şey fark etmez. Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.